Bir sabah Somali'de gökyüzü karardı ve denizden üç farklı bayrak çıktı. İngiliz, İtalyan ve Fransız. Üç farklı ülke tek bir milleti paylaşmaya gelmişti. 1800'lerin sonlarında Somali, medeniyet getirme bahanesiyle parçalandı. Kuzeybatısı İngiltere'ye, güneyi İtalya'ya, kıyıları Fransa'ya verildi. Oysa bu topraklarda yüzyıllardır barış içinde yaşayan tüccarlar, alimler, sufiler vardı. Ama Somali boyun eğmedi. Bir lider çıktı, Muhammed Abdullah Hassan. İngilizlere karşı 20 yıl savaştı, halk ona Mücahid Molla dedi. Başlangıçta büyük zaferler kazandı ama ne yazık ki işgalciler defedilemedi. Direniş bastırıldı, köyler yakıldı. Erkekler vergi bahanesiyle pamuk ve muz tarlalarına sürüldü. Kadınlar ve çocuklar kamplara götürüldü, binlercesi açlıktan ve hastalıktan öldü. Camiler kapatıldı, Arapça yasaklandı. Misyoner okullarıyla halkın inancı değiştirilmeye çalışıldı. Fransızlar Cibuti'de liman kurdu, İngiliz ve İtalyanlar Somali'nin kaynaklarını paylaştı. Ve bir gün Somali haritada üç parçaya bölünmüş bir ülke olarak kaldı. Bugün bile Fransızca, İtalyanca, İngilizce konuşuluyor.